Tanrım, niye yukarıda biri varmış gibi geliyor? Virendra dedi ki deponun tavanı sağlam değil, her an çökebilir. O yüzden acele etmeliyim. Sadece boyayı al ve hemen çık. Boyalar burada. Yardım edin! Biri yardım etsin!
Yoksa deponun tavanı mı düştü?
O ses de neydi?
Bakalım.
Yardım edin! Kimse yok mu?
Deli kız! Buralarda mısın? Duyabiliyor musun? Deli kız, burada mısın? Yoksa molozların altında mı?
Sesime cevap ver. Orada mısın?
Abi ne oldu?
Virendra, ne oluyor?
Virendra!
Purvi'yi boya almaya buraya gönderdim. Sonrasında tavanın çöktüğünü duydum.
Ha?
Etrafta yok.
Bunca molozun altından çıkacağını sanmam. Yani umarım hiçbir şey o olmamıştır. E, Tanrı iyi insanlara yardım eder. Ona bir şey olmamıştır. Lütfen onu kurtarın.
Sessizlik.
Bana cevap ver Purvi. Neredesin?
Purvi!
Neredesin?
Elinizi çabuk tutun hadi.
Anca söylenip duruyorsun. Niye cevap vermiyorsun? Neredesin?
Yogi onu öbür tarafa at.
Virendra, dikkat et.
Ya dikkatli ol.
Purvi!
Purvi orada mı?
Ona bir şey olmaz.
Hey! Bekle, geliyorum. Geliyorum.
Dikkat et, dikkat et. Orada, orada.
Tuğlaları alın hadi.
Seni şapşal. Telaşlanma. Geldim. Güvende olacaksın. Bekle. Gel buraya hadi.
Çıkarın onu.
Yogi, Yogi, git su getir, git.
Çabuk ol evlat.
Vibhav, git sandalye getir çabuk.
Sen iyi misin?
Evet evet. Ben iyiyim. Bunun sayesinde iyiyim.
Bunun sayesinde mi? Nasıl yani?
Şey, bunun boyanı sayesinde kurtuldum. Çatı, çatı çökmeye başlayınca bu elimden kaydı ve masa, mama masanın altına doğru yuvarlandı. Ben de almak için masanın altına girdim. Masanın altındaydı. Olanlar oldu. Eğer masanın altında olmasam ölmüştüm.
Benim yüzümden. Tavanın sağlam olmadığını biliyordum. Tamir ettirmeye fırsatım olmadı. Tamamen unutmuşum. Ah.
Hastaneye gidelim. Bu benim suçum. Seni göndermemeliydim. Çatının her an çökebileceğini biliyordum. Hayatını riske atmamalıydım. Hepsi benim suçum. Affet beni.
Senin hatan değil. Başkasının suçu.
Başkası mı? Söyle kim?
Adını bilmiyorum. Ama depoya geldiğimde başka birinin varlığını hissettim. Puslu bir görüntü gördüm. Ayrıca ben birden ses de duydum. Sanki biri tavanı, tavanı yıkmaya çalışıyordu.
Başka bir şey daha var. Bir yabancı kimseye fark ettirmeden dün gece evimize girdi ve bana saldırdı. Bana bıçakla saldırdı ama kurtuldum.
Böyle bir şeyi benden niye sakladın ki?
Şey, sana sana söylemedim çünkü sen Sakshi'nin resmini çizmekle meşguldün. Sonra söylerim diye düşündüm. Her neyse, Sakshi'nin ölüm yıl dönümüne bir gün kaldı.
Virendra, dün gece eve giren yabancı kişinin kim olduğunu bilmek mühim. Ayrıca Purvi'yi niye öldürmek istesin?
Merak etme, bunu öğreneceğim dayı. Ama öncesinde evin güvenliğini arttırın.
Tamamdır.
Tören başlamadan bütün güvenliğin gelen giden herkesi kontrol etmesini istiyorum. Bu ev ve ailenin güvenliği benim sorumluluğumda. Ailemin hayatı benimkinden önemli. Her ne olursa olsun ailemi koruyacağım. Her ne olursa olsun.
Tamam. İcabına bakarım.
Purvi'nin eli yaralanmış. Bırak pansuman yapayım.
Prakashi, Virendra yapılması gerekeni yapar. E, yok yok, demeye çalıştığım şey onun resmini bitirene kadar evden dışarıya bir adım dahi atamazsın. O yüzden evin içinde tedavi etmen icap eder. Dediğimi yap. Resim odasına doğru git, ben de ilk yardım çantasını göndereyim. Virendra, yaralarını tedavi et ve ona iyi bak. Sonrasında resmi bitirirsin ha. Zaten yıl dönümü yarın. Fazla vaktinde yok. Hadi.
Anjali, ilk yardım setini Virendra'nın odasına gönder. Hadi oyalanmayın.
Tamam tamam. Ha ha.
Virendra onunla ilgilen.
Hadi gidelim hadi.
Hadi hadi.
Sen de benimle gel. Burada durursan kim bilir üzerine ne düşer. Resim işi gene aksayacak. Hadi önden buyur.
İyi de bana kim saldırır? Kim saldırmış olabilir?
Dur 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 dur, çok fazla acıyacak, çok yanacak. Ben, ben, ben acıya dayanamam lütfen.
Bir şey olmaz, elini ver.
Yok olmaz, olmaz. Lütfen yapma canım, çok ama çok acıyacak. Lütfen yapma, boş ver.
En azından birazcık sürelim.
Biliyorum çok fazla acıyacak, çok fazla yanacak, istemiyorum. Bırakalım da kendi kendine iyileşsin.
Beni hiç dinlemiyor. Bir yolunu bulup merhemi ona sürmem lazım. Söylesene, kaç tane çarpım tablosu biliyorsun?
Çarpım tablosu mu? Niye, niye çarpım tablosunu soruyorsun ki?
Çocuklarımı eğitenin ne kadar eğitimli ve bilgili olduğunu öğrenmem lazım, öyle değil mi?
Eğitimim iyidir ama düşününce yirmiye kadar hepsini bildiğimi söyleyebilirim sana.
on beşin tablosunu say.
on beş mi? on beş kere bir on beş, on beş kere iki otuz, on beş kere üç kırk beş, on beş kere on yüz elli,
Ya on altı?
on altı kere bir on altı, on yedi kere dokuz yüz elli üç.
Benim işim tamam.
Eşin mi? Bana çarpım tablosunu saydırarak dikkatimi başka yere verdirdi ki pansuman yapabilsin.
Düzgünce sürdü mü bari? Purvi, bir şeyler ye, sonrasında ilaç alırsın. Ceza meza yok. Zaten saçmalık.
Hadi yemek ye. Ben söyledim. İlaçları almadan önce bir şeyler yemelisin. Cezam bitti.
Şey, alt tarafı bir çizik. Canım yanmıyor. Lütfen üzülmeyin. Eğer cezam bitmeden yersem hayatım boyunca rahat bir uyku uyuyamam ben. Sizlerden ricam yemeği götürmeniz ve beni kendi cezama terk etmeniz. Lütfen. Eğer birlikte ceza çekiyorsak beraber bitireceğiz. Öylece bırakıp gitmeyeceğim.
Güzel. Senin azmini ve cesaretini görmek güzel geldi. Prakashi. Onun gibilerini bulmak çok zordur. Bence birbirlerine yakışıyorlar. Mutlu ol.
Başlayalım mı? Hadi tekrar başlayalım. Şimdi başlamazsak yine uyuyakalacaksın. Ben de suratına su serpmek zorunda kalacağım. Ve yine sinirleneceksin. Başlayalım mı?
Şapşal kız. Hey. Vakit geçirmek için bir şeyler söyle.
Ben keyfine göre açıp kapadığın bir televizyon veya radyo muyum?
Ağzında ne geveliyorsun sen? Sesli söyle de ben de duyayım.
Yok, ben ben sadece ne diyeceğimi düşünüyordum.
Şu amcan hakkında konuş hadi.
Amcam hakkında mı?
Evet, amcan hakkında. Şu konuşmaktan bıkmadığın adam. Sürekli onun hakkında konuşuyorsun. Bu adamı biraz daha tanımak istiyorum.
Tamam. Amcam huysuz adamın tekidir ama aklı zehir gibi çalışır. Biraz kabadır ama kimsenin kötülüğünü istemez.
Ayrıca bamyaya bayılır. Bir gün o kadar fazla bamya yedi ki gaz sancısı çekti. Ortalık o kadar kötü koktu ki sanki ard arda havai fişek patlamış gibiydi. Böyle çat pat küt gibi atılanlardan.
Amcan hakkında atıp tutmayı kes. Çoktan sıkıldığımı hissediyorum. Amca da amca.
O zaman ne diye konuşmamı istedin? Sadece sen izin verince konuşuyorum. Konuşunca sevmiyorsun, konuşmayınca da kızıyorsun bana. Karar ver. Susayım mı, konuşayım mı?
Ne zırvalıyorsun öyle sen? Konuşma, sessiz ol. Sana konuşmanı söyledim çünkü uyumamam lazımdı. Şimdi uyuyabilirsin. Çünkü resmi bitirdim. İşte Sakshi'yi ilk gören sen ol. Güzelliği seni de şoke etti değil mi?
Sakshi çok güzel bir kadın. Herhangi biri onun güzelliğine kapılır. Eğer özel olmazsa bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Resimde bir şeyler eksik.
Eksik mi? Resimde eksiklik yok. Nasıl görünüyorsa öyle çizdim ben de onu. Kimse onu benden daha iyi bilemez. Eksiklik yok.
Var. Bırak da göstereyim. Evli biri başında sindur olmadan tam anlamıyla evli sayılmaz biliyorsun. İşte şimdi tamamlandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.